Patates.
Ben bugün çok yakışıklıyım ha.
Sedat Peker. <laughs> Bu böyle Sedat Peker.
Ali Biçim'in yanında kim var? Mesut Can Tomay mı? <laughs> Ona benziyor.
Hadi. Başlatıyoruz. Bilmiyorum. Böyle yapıp başlayalım. Merhaba arkadaşlar kanalıma.
Hadi. Biz
cringe olduk.
Yavaş masa. Evet, Melis ve Zarife hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Sen nasılsınız?
Sen nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim sorduğunuz için.
Ben Melis.
Anlat kızım.
İnşaat mühendisiyim. Modelim, influencer'ım.
Her şey.
Yeter.
Sadece Zarife.
Eskişehir'de yaşıyorum.
Ben Denizliliyim.
Başka bir şey demem gerekiyor. yirmi altı yaşındayım.
Tariflerini bekliyorum.
Beklemiyorum.
<laughs>
Beklemiyorum.
Heyecanlıyız. Evet. Ben Gözde. Sosyal medya işiyle uğraşıyorum. Cilt bakım uzmanıyım. Eskişehir'de yaşıyorum. Bu şekilde.
Ben de Yağmur, yirmi beş yaşındayım. Ben de güzellik uzmanıyım. Eskişehir'de yaşıyorum.
İsmim Ayaz Burak. Etkin Eskişehir'le model ve röportaj ekibindeyim. Eskişehir'de devamlı ikamet ediyorum.
Evet arkadaşlar, ben Atakan, yirmi üç yaşındayım. Eskişehirliyim ve yakışıklı bir emlakçıyım.
Çok güzel. Yakışıklı emlakçı.
<laughs>
Herhalde sabırsızlıkla bekliyorum.
<laughs> İlk partta ben yoktum. İkinci partta bakalım neler var göreceğiz. <laughs>
Evet. O zaman başlayabiliriz.
Yeni cringe.
Yeni cringe
Yine maşrapa. Bak unutmadım. Maşrapa, hamam tası.
Tepkisizlik de bir tepkidir bence.
Evet.
Değil mi?
Bugün yine cringe videolara tepkideyiz.
Tamam.
Evet.
İlki nasıldı bu arada?
<laughs> Mükemmel. Kanser olmalık.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İlkinde ben hani demiştim ya işte şu video üç milyon izlendi, şu video beş. Eve gidince tekrar baktım abi. Ben TikTok kullanıcısı olmadığım için Doğru verileri bilmiyormuşum.
ben aktif kullanıcısıyım.
Ben YouTube'dan indirmiştim hepsini. TikTok'tan baktım.
Daha mı fazla izlenmiş?
Tabii ki. <laughs> Okulun en zengin kızı vardı ya.
Evet.
Ona ben burada üç buçuk milyon demişim. Abi on yedi milyon kişi izlemiş onu.
on yedi milyon işsiz. <laughs> İşsiz arsız.
Bu arada şu anki videolarda en az sekiz on milyon arasında izlenen videolar yani.
Çok heyecanlıyım. Hepsinden öğrenip ben de aynısını uygulayacağım. Taktik alacağım.
O zaman hazırsanız başlayabiliriz.
Are you ready? Yes.
Benimle sevgili olmak için üç kural. Bir. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
Benim midem küçük.
Sen yiyeceksin. İki. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. Üç. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
Niye sen çocuk musun?
Ya salak.
Çünkü ben çikolatalı süt.
Gerçekten şu an sevgili olmaktan
Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.
Patates.
Kanka çok cringe bu ya. <laughs> Aşırı cringe bir video yani. Benim Allah göstermesin böyle bir sevgilim olsa direkt herhalde ayrılırım yani, ayrılma sebebim. Bir, ben ekmek alsam ya her severim. Yani çok kötü kanka ya.
Şunu ben de yapıyorum. Vallahi soğudum. Bir daha asla yapmayacağım. Ya çok kötü ya.
Allah sevgilisi olana sabır versin.
Sevgilisi var mı acaba? Bir de o var ya.
İnşallah yoktur.
Eğer bu videodan sonra devam ediyorsa tebrik ediyorum.
Yoktur.
Patates.
Şey, E, neydi o?
Bozok.
Halil İşko, Celil İşko patatesi bıraktırıyor birinci gün.
Ama kız patatese, patatese benziyor, farkında mısın?
kız. Evet, kız patatese benziyor. Bununla sevgili olacak bence zibilyon tane erkek vardır öncelikle. Yanlış anlamayın erkolar, kapatılsın demiyorum ama yani bu kızla sevgili olacak erkolar kapatılsın. Yazık.
Zeka seviyesi düşük bir insan.
Yazık.
Klasik.
Yazık ama var ya, bu kendini biçim pazarlıyordur biliyor musun? Ay çok kötü.
<laughs> Tatlı bir patates sevgili ve durmadan dil çıkartma. Ya şey, baktığın zaman kız küçük zaten hani. Ne bekleyebilirsin ki küçükken lisedeyken işte çikolata, süt bilmem ne falan böyle uzun kolları şuraya kadar olan şey kıyafetleri böyle alıp Retrika'da fotoğraf çekinme falan meşhurdu yani. Kız küçük olduğu için bir şey diyemiyorsun da.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyeceğim. Bu e, videoyu izleyince aklıma şey geldi. Genellikle biz erkeklerin gece belli bir promilden sonra yazıp sabah beş N'li günaydınla e, karşı taraftan günaydın mesajı aldığımız kızlara benzettim. Yaşadığımız pişmanlığa benzettim. Yani e, tatlı bir patates isteyenler tabii ki de olur. Bence TikTok'ta da e, ekmeğini bulur arkadaşımız ya.
Bunu hiç konuşmasın.
Hayır, almayacağım. Almayacağım. Biz devam edelim.
Devam edebiliriz.
Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun lan?
Török yapan köpek.
Daha değil.
Bak ben biraz deli biraz da manyak biri. Ee? Sütten ağzın yandı diye ineğin boğazını kestim. Canımı yaksan sana neler yaparım sen düşün.
Yapıştırdı gelin içine.
Kapşon yalnız teri kumaş ayıcık.
Teddy miydi o? Link.
Çocuğun üstündeki link. Çocuğun üstündeki link.
Biz Yağmur'la kavga ederken bu tarz oluyor zaten.
Genelde.
Yani bu çok bize cringe gelmiyor.
Biz hatta daha çok temas bir kavgamız oluyor.
Evet. Aynen, o yüzden bu cringe değil. Sondaki bakış da tam senin yapacağın.
Benim bakışım.
Gördün mü?
Şey çukur.
Aduket.
Şey, çukur çukur.
Bakışlar dans eden köpek burada.
Kim dans eden köpek?
<laughs> Dans eden köpek burada devreye giriyordu.
Ben böyle videoları sürekli bulup Emre'ye atıyorum.
Bir de bunların sonunda böyle edit işi yapıyorlar. Dans eden köpek böyle hareket eden <laughs> köpek donup.
Bunda da keşke olsaydı daha çok eğlenirdik. Ya.
Etme kemençe etme.
<laughs>
Kanka bu video ne eksik biliyor musun?
Evet.
Arkasında tır videosu var ya çalan. Piyanist bana bırak. <laughs> o video, o videolar eksik ama bunlar eski ama çok yani kötü videolar yani. Çekmeyin arkadaşlar böyle videolar. Yazık, günah yani.
İşte ergenlik nereye kadirsin olmuş biraz tatsız.
Abi tutmayın küçük enişteyi ya. Şey yani anladın mı? Ben buradaki adamları yedim ve TikTok kızlar bana aşık olacak bakışı, anladın mı? Şu bakış yani. Bir Cüneyt Arkın edasıyla dövüşmeye kalkmış arkadaş. Bir de şey ne dedi? Sütten ağzım yandı diye ineğin boğazını kestim.
Onu zaten normalde kesiyor.
<laughs> Yani ee, abi e, neden böyle videolar çekiyoruz, çekiyorlar biliyor musun? Çünkü çok talep var. Yani bunların zaten izleyici kitlesi bunlardan bunu istiyor. Yarısı zaten dalga geçmek için izliyor. Diğer yarısı da gerçekten böyle şeyleri seviyor. Böyle özlü sözler işte ne bileyim sen benim canımı yaktın ben şunu yaptım falan bilmem ne. Ama bu dövüş videosu olmamış. Çok amatör.
Şimdi videoda bir şey var, bir hikaye, var.
Hikaye var.
Hikayeden bahsediyor, olaylar, kurgusal gelişmeler falan gayet yaratıcı video.
Ben bunu sevdim.
tebrik Ettim. Ben de tebrik ettim.
Bu güzel. Sen de bir çekelim mi?
Hayır.
Ben zaten böyle çekmeye karar. Bunlar ne kadar izlenmiş mesela?
Yani şu an izlediğiniz videoların en az izleneni sekiz milyon kadar.
sekiz milyon.
Aynen öyle.
Çekmez.
Çekeriz tamam.
Aynen öyle. Geçebiliriz diğerine.
Bakalım ne çıkacak karşımıza.
Ama niye ağzına sim aldın?
Aa, oo.
Abla ağzından bir şey...
Umarım o videoda
Abo bu ne? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Özür dilerim. Sinirlerim bozuldu. Çok kötü.
Niye durduruyorsun?
Şimdi daha çok bozulacak. İzleyin bu arada.
Cidden mi?
Senin taşlar. Benim ben böyle makyaj yapıyorum. Sadece Zarife, sadece Zarife değil. Gerçek gerçek mi bu video? Koymuşlar mı bunu? Ağzına niye sim almış?
Ay çok kötüydü. Biz ne izledik? Bir durdursana. Bir daha açabilir miyim? Açamam.
Açarsın.
Geri gelebilirsin.
Niye açamıyorsun?
Biz ne izledik? Neydi? Halloween mıydı? Halloween yaklaşıyor. Bu Halloween makyajı yapmış bence. Yani ama olmamış. Çok korkunç. Yani bence bunu şeye koysaydınız. Korku challenge'ına koysaydınız ben korkardım. Yani çok kötü. Ay ne yapmış o?
Ama ağzından akanlar neydi peki? Şeker miydi? Neydi?
Galiba bonibon gibi bir şey yapmış ağzına.
Ama biraz çiğnemiş, tadı gelmiş böyle. Tadı gelince hop demiş.
Çok Çok korkunçtu. Çok korkunçtu. Ben hiç beğenmedim.
Bu videoda ben de yoktum. <laughs> Bu videoda ben yoktum.
Kanka midem bulandı ya. Çok çok kötü yani. Abla geçiş yapmaya çalışmış, yapamamış. Ağzında bir şeyler <laughs> tutmaya çalışmış. Çok kötü bir video. Çok aşırı midem bulandı.
Mide bulandırıcı değil mi?
Abi rüyama girecek ya. O neydi öyle? Ağzından ne püskürttü o? Bir şey püskürttü ya.
Bonibon galiba.
Bonibon bir şey.
Ya yemin ediyorum Recep İvedik'e saldıran bir tane kadın vardı ya masaj pozisyonunda. Ye beni Recep'im diye. <laughs> Ben ona benzettim ya, Allah affetsin. Abi rüyama girecek, tövbe yarabbim ya. Yani böyle bir akım yok bence. İğrençlikten dolayı. Yani her sektörü denediler sonuçta. Diyor ki bari ben kusayım. Hani yemek yapmayayım. Millet de kussun, bana ana avrat sövsün diyor yani. <laughs>
Aa, çok kötü.
Ay midem bulandı ya biraz.
Ay, bu çok kötü ya. Buna, buna yorum yapmayalım. Başka videoya geçelim direkt.
Direkt geçelim o zaman.
Aynen. Aa, bu da onun gibi.
Oğlu gibi duruyor.
Ali Biçim'in yanında kim var? Mesut Can Tomay mı? <laughs> Ona benziyor.
Bak bak.
Fat boy.
Aha bir tane daha.
Bu geçen kalp krizi geçiren çocuk değil mi?
<laughs> Yok, o değil bu.
Dur bir şeyler yapıyor.
Belki akrabasıdır.
Uf. Değişim mi geçiriyor? <laughs> Evriliyor.
Bu da şeye geçiriyor. Sinir krizi geçiriyor.
Yalnız isim Fat Boy.
Bu gaz sancısı çekiyor gibi. Yazık gaz sancısıyla böyle geliyor bize küçük çocuklar aynı böyle yazık kıvranıyorlar. Ama bu çok, yani bu zirvede yani bence üç gün kuru fasulye pilav takılmış.
Hareketler
Yazık ya, yazık. Buna bile almam.
Ya yirmi beş gün böyle diyet yapan insanlar var, birdenbire tuvalete gidince böyle.
<laughs> Yırttım. Yırttım.
Bu daha, bu daha çok ona benziyordu.
Of ya.
Aslan kardeşim.
Yine çok saçma olacak bizim videolar Emre.
Ben gerçekten bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Ama bu neden bu cringe de değil. Bu çok kötü. O kadar kötü ki.
Yorum yapmayacağım.
Neden güldüğümü söyleyeceğim. <laughs> Kanka bu çocuğu şeye benzetiyorlar. Ee, İran güzeli. İran prensesine <laughs> benzetiyorlar. İzleyenler biliyordur bu çocuğu büyük ihtimalle. Aşırı derecede benziyor. Ona güldüm. Yoksa komik video değil yani.
Hani Fat Boy. <laughs> Bunu da geçsek.
Tamam, nasıl isterseniz.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
Dur durma abla.
Kanka gülesim geliyor. Yorum da yapmamız gerekiyor.
Aşık oldum lan. Oğlum bu
Of düştü.
Her sabah aynaya karşı ben bak. Allah çarpsın her sabah aynaya karşı ben.
Düştüm ben.
Ama bir göz sağa bakıyor, bir göz sola bakıyor. Gördün mü?
Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Ne bileyim. Ne bileyim.
Saçlara bak hele lan. Bana düşmeyen
Gözlerine düştüm özellikle o bakışlarına.
Ben O kaş hareketi beni benden aldı. Ama en azından özgüvenli yani çekmiş.
Lan. Bildiğin kendime aşık oldum lan.
Oo.
Sen de aynaya bakıp yapıyorsun.
Saçlara bak hele lan.
Kesinlikle.
Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Her gün yapıyorum iş yerinde özellikle.
Bu şey değil mi ya? Annem bana yakışıklı oluşum deyince girdiğim tripler.
Bir şey diyemedim ya yani. Kendini seviyor. Aynen öyle, kendini seviyor.
Bugün sen.
Ben bu bugün çok...
Ne bileyim. Oğlum, ne bileyim, oğlum.
Çok kötü, çok kötü.
Düştünüz mü peki?
Düştüm ben. Çok fena. Çok kötü.
<laughs> Bir göz sağa bakıyor, bir göz sola bakıyor.
Ben aşık oldum.
Her gün makyaj yaparken aynadan sen değil mi peki bu?
Kime?
<laughs> Şaka lan şaka.
Klip çekiyorum. <laughs> Seda Sayan. Ya çok kötü ya. Bu. Nereden geliyor bu özgüven? Yani.
İşte bilemiyorum.
Nasıl bir özgüven bu?
Kardeşin bir yakışıklılığı vardı şimdi yani.
Ben bile aynaya her baktığımda diyorum ki yani bu tiple bugün nasıl kurtardın hani falan böyle. Yani bu nasıl?
Ben bugün çok yakışıklıyım lan. <laughs>
Bak hele saça bak.
O ego, bu ego. <laughs> Emre de her gün aynada böyle <laughs> pozlar veriyor.
Böyle pozlar. Bugün çok iyiyim lan diye böyle.
Bu kasa düşmeyen de değil.
<laughs>
Aynılar bence, siz kanki olun.
Yani pek bir yorum yok açıkçası bu videoya karşı yani. Abimiz yakışıklı.
O zaman devam edebiliriz.
Of geliyor.
Ben bu dayıyı biliyorum. Çakma Sedat Peker.
Ölünün de etrafı kalabalık ama yalnız girer o toprağa.
Babet çorap.
Bizim birimiz sizin biriniz eder.
Niye ara ara zoom yapıyor? <laughs> Babet çoraplanma.
Dünya başıma yıkılsa bile ne bu gülüşüm ne de bu dik duruşum bozulur.
Kanka dünyayı yemişsin zaten, başına yıkılacak.
Canlar, seviyorum sizleri, dik durmaya devam ki.
Okey.
Çanar.
Devam ki.
Babet çorapla olmamış o.
Duruş hep böyle bu adamla.
Devam ki.
D D D C C C A O falan ne diyeyim sinirim. Of.
<laughs> Peki babet çorapla ne kadar artist olduğunu düşünüyor olabilir ki yani? Ne kadar bir kabadayı gibi davranıyor olabilir.
Kanka bu adam şey, Sedat Peker. <laughs> Bu abi böyle Sedat Peker. Gençler. <laughs> Yani bu abi tamamen böyle bu abi. Bunun birkaç tane videosu önüme düştü bu arada. Allah akıl fikir versin diyeyim ben, ne diyeyim yani.
Ben bunu bir kere gördüm bu arada. Şey, bu videosunu ilk defa gördüm de bir tane videosunda da bağırıyordu ama sesi böyle kadın çığlığı gibi çıkıyordu. Hatta çok dalga geçmişlerdi bu arkadaşlar. Tutmayın küçük enişteyi tarzında. Hani madem böyle bir e, etkileşim videosu çekeceksin, böyle bir racon erkeklik e, videosu yapacaksın, babet çorapları giymeseydin çok daha iyi olurdu yani. Ben çünkü verdiğin raconu değil de babet çoraplar benim çok ilgimi çekti ya. <laughs>
Devam ki.
Lan devam.
Ben ulumaya gidiyorum. Oo.
Bu dayı çakma Sedat Peker. Ben bu adamın bir tane dayak yediği video izlemiştim. <laughs> Bu adam, bu adam Biliyorum tabii.
Sen bu adamı biliyor musun?
Canlar diye giriyor.
Ciddi misin?
Bu adam bir dövüyorlar, bir dövüyorlar.
Ne?
Babet Reis.
Belli o çoraplarla.
Dar, dar giyinme, göbek, elde tesbih, altın zincir.
Dövme. Ya dövme değil, kusura bakma kanka, sana da giydirdim azıcık ama.
Ben, ben, ben memnunum ya.
Adama yakışmış yani.
Yani. Biraz kardeşini över misin?
<laughs> Cringe video, seni gömeceğim.
Canlar devam.
Canlar devam.
Ay ben bunları çok seviyorum ve izliyorum.
Soğan çuvalı iyi olmuş.
Kırmızı başlıklı kız olmuş adam pazarda ya.
<laughs> Makas aldı, gördün mü? Aa çok güzeldi bu.
Evet, Videonun devamı nerede?
Çok güzeldi bu, çok yaratıcı. Yani pazarda bence çok iyi değil mi?
Kurgu ortada kalmış bence. Onun devamında da bir şeyler yapılabilir.
Ne yapacak? Twerk yapacaklar beraber videonun sonunda.
Mesela, mesela Araba- <laughs> Pazarda buru tutum yok ama kızlar da ne biliyor?
<laughs> Ne bekliyorsun? Adam karpuzcu.
<laughs> Ne oldu?
Ben bunu daha önce izledim. Çok hoşuma gitti. Bak şu an gene hoşuma gitti yani. Çok güzel ya.
Emekçi abilerimiz bir şeyler çekmişler. Yani ne diyeyim. Kötü bence video yani, güzel bir video değil, çekmeselermiş daha iyiymiş açıkçası yani. Özür dilerim ama <laughs> çok kötü yani.
Bu çok iyi. Ben bunları izliyorum.
Yani bu kötü değil bu arada. Komik yani.
Evet, bu pazarcı abileri ben izliyorum bu arada.
Sen tam sen
İzliyorum evet.
Cringe ben karpuz çok seviyorum ve ilk başta böyle bir düştü ya karpuz. Onun ne oldu mesela?
Ee, Oyun, oy- orada bir oyun yapıyor adamlar.
Onu çok merak ettim.
Pazarcı adam
Değil mi? Çok üzüldüm şu an.
falan yapıyor yani.
Video cringe ama yani gördüğüm zaman aa falan yaparım yani. Ne yapmış lan bu kendini falan yaparım.
<laughs> Ya çok tatlı olmuş bir video. Ben bunu çok sevdim. Pazarcı abiler kendince eğleniyorlar işte yani. Level C beşten işte yani <laughs> sonuç olarak.
Devam edelim.
Arabada bu. Ha geliyor. Bunu şap şap.
Az önce bahsettiğim adam çıktı ya.
Aha favorim geldi ya.
Onun hepsini yiyecek mi?
Double double yes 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 yes.
Ekmeğe bak lan, keşke ben yesem.
Çok açım ben şu an.
Şuna danaya girer gibi yersin. Bak şimdi göbek dansı yapacak. Dibil dibil şak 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 şak.
Elinde dönerle şibidi bom bom bom.
Yediğini de görmek isterdim. otuz sekiz milyon o göbek dansı için mi?
Aynen öyle.
Gerçekten.
Bu adam zaten biliyorsunuzdur göbeğiyle ünlü.
Göbeğiyle evet, bu dansıyla.
Ben bunu bilmiyorum mesela. Ben hayır, Denk de gelmedi.
Hiç görmedin mi?
mister Beast'le falan takipleşiyorlar yani.
O kadar.
O kadar.
Biz niye ikiz gibi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Hayır, hayır şey ya.
Acıkıyorum ya bunu izlerken.
Hemen bir dipnot düşüyorum arkadaşlar. iki yüz altmış yedi milyon izlenmeyle en çok izlenen video bu sosyal medyada şu anda, haberiniz olsun.
Öyle mi?
Tabii dün haberi karşıma çıkmıştı.
mister Beast'le takipleşiyorlarmış ya.
Göbeğiyle bu.
Ama bu göbeğin hakkı bu videolar ki zaten benim de böyle göbeğim olsa ben de çekmek isterim.
Var ya zaten.
Anlamadım kim kimi gömüyordu. Ne hadi gömüyordun.
Kanka bu adamı çok seviyorum. Neden biliyor musun? Ben arkadaşlar gençken, çocukken daha doğrusu şişmandım. Herkes benimle dalga geçiyordu. Sonra bu adam <laughs> ünlü olduktan sonra dedim ki keşke ben de geri şişmanlığıma geri dönsem. Abi çok iyi göbek hareketi yapıyor. Ben de yapabilirim ama o kadar olmuyor yani. Çok az gözüküyor şu anda kadrajda belki gözükmüyordur ama <laughs> çok istiyorum yani böyle bir hareket yapmak.
Yani TikTok'ta veya işte Instagram'da bomboş şeyler çok meşhur olduğu, çok viral olduğu için hani göbeğiyle ünlü olmasını da şaşırmıyorum.
Ama gerçekten büyük bir başarı yani otuz sekiz milyon
Evet, olabilir.
Çok fazla.
izlenmiş.
Göbeğiyle.
Çok iyi ya. Hiç uğraşsız yani. Kilo verse üzülür mesela.
Göbeği.
Ben kilo vermek istemem onun yerinde
Kesinlikle.
Vermez.
olsam.
Zaten muhtemelen o da bundan dolayı vermiyor yani.
Bence de.
Yani.
Diğerine geçebiliriz.
Cadılar büyü der. Müslümanlar dua der.
Ah benim adam çıktı Allah.
Spiritüeller manifesting der. Bilim adamları kuantum fiziği der.
Ha şey, bu da neydi? Lucifer.
Ateistler hesapla
Ya bu adamın olayı ne ya?
Ay ben bunu biliyorum. Ben bu adamı biliyorum.
Farkındaysanız herkes ismi üzerinde tartışıyor ama hiç kimse olmadığını iddia etmiyor.
Kendini çok seksi zannediyor.
Babamdaki öyle bir inanmayan
Hep itici ki.
Bu adam parfüm satıyor.
ateist bile şimdi
Salak oğlanlar da alıyor. Özür dilerim.
Afrodizaklı herhalde.
Evet. Şey diyeceğim bununla ilgili. Bu en son şey iddia ediyor. Ayı böldüğünü iddia ediyor. Yani siz düşünün artık. Kaç kere ölmüş geri gelmiş. Ben bu adamı takip ettim bir süre, hoşuma gitti.
Kimdi o? Astral seyahat yapan bir adam vardı.
<laughs> Yusuf Güney.
Yusuf Güney. Yusuf Güney gibi bu da kendi paralel evreninde kendi hayatını yaşıyor şu an.
Bu şey zannediyor yani dünyayı ben yarattım. Aura adam yani çekici adam ama Lucifer'ı çok izlemiş ya.
Adamın ismi boşuna mı? Adam adı boş boşuna mı Lucifer yani?
Şimdi e, anladığım kadarıyla Tanrı'dan bahsediyor bu vatandaş. Üslubuna girmeyeceğim zaten, aşırı derecede e, irrite edici ve rahatsız edici bir ses tonu ve konuşması var vatandaşın. A- aşırı cringe. Yani bu bak diğer kusan kadından daha cringe biliyor musun? Çünkü o kadın yaptığı pisliğin farkında ama bu adam e, yaptığı irrite edici konuşmanın farkında değil. Bu adam havalı zannederek bunu paylaşıyor. İşte bu tam bir cringe'tir abi. Asıl cringe nedir biliyor musun? Havalı gözüktüğünü zannedip Ee, ne bileyim böyle irite ve iğrenç edici bir varlığa dönüşmek. Bu adam tam bir cringe abi. Ve anlamadığım nokta şu. E, anladığım kadarıyla Tanrı'dan bahsediyor. Konu Tanrı burada. Tanrı'dan bahsedip bel altına vurması iyice cringe ediyor kendisini. Bir de babam diye bahsediyor Tanrı'dan. İsa falan zannediyor herhalde kendini.
Çok kötü bu.
Ben bu çocuğu biliyorum.
Bu çok kötüydü ya.
Bu hangisiydi bu arada? Bilemedim.
Ben yok izlemedim ama yok ben izledim. Bu kötü yani.
Çok kötü. Çok itici bir çocuk.
Tam bir cringe.
Evet bu kötü yani.
Çok itici bir de.
Mistik bir videoydu.
Yani otuz saniyemde yani.
Mistik bir videoydu kesinlikle.
Ya bu adam çıkıyor da neden bu konuşmacı gibi bir şeyci?
Ben şöyle düşünüyorum.
Bu adam olayı ne?
Ses tonunu değiştiren erkeklere tahammülüm hiç yok benim ya. Yani kesinlikle.
Aşkım bizden fazla botoksu var. Üstünde görmedin mi? Ses tonuyla alakalı.
Doğru.
Öyle değil mi? Botoks, saç, tırnak, mırnak. Ne alaka bu bilmiyorum ama dikkat ettim.
Çok sevmediğim bir adam ama deli gibi de izleniyor. Yani insanlar izliyor, bunu gerçek zannediyorlar mı onu da bilmiyorum ama yani gereksiz bir varlık bence ya. Olmasa daha iyi yani. Lucifer diye bir kendi lakabı adam şeytanın ismini koymuş direkt yani.
Kesin.
Ve şey, şey diyor, I am God diyor, ben hani Tanrı'nın oğluyum diyor. Herkesi böyle zor olabileceğini düşünüyor. Bir kendine baksın derim yani.
Pis de bir adam ya, gördüğüm kadarıyla.
Çok pis bir adam. Aşırı pis bir adam. Bir de bunun şeyi vardı, yançarı vardı. O elendi herhalde yani.
Öyle mi? Vallahi.
<laughs>
Abi geçebiliriz. Son videodayız bu arada.
Bakalım.
Şey geliyor. Ay tekne geliyor.
Ne yapacağız? Ben direkt atlardım buradan. Benim dertler yalnız bir baksana.
Ay, ben bunu yeni izledim.
Ha, bunu çarptı. Dün izlemiştim bunu da.
Evet, ben de bunu yeni izledim. Bak vuruyor sonra kalıyorlar.
Heh, zenginin kazası böyle olur işte. Çarptı.
<laughs> Dün izledim ben bunu. Çarpıyor. <laughs> Ya abi zenginin kazası da bir başka olmuyor mu ya? Çarpıyor. <laughs> Çarpacak. Ama adamın ses tonuna ben çok güldüm ya. Çarpıyor. <laughs> Çarpacak. Hani Titanic edası var bu adamda. Ama e, bu video cringe'den ziyade şey, sosyolojik bir fark yani. Bize şey olur, kamyon tepti falan olur, bisikletin altında kaldım, işte motordan uçtum falan olur. Bu adam şey gemiyle çarpışıyor yani. Şey e, az önceki Lucifer gibi öyle bir şey yani o adamdaki. <laughs> Bu video yorumu bu kadar.
Çok relax bir şekilde. Titanic çekmişler ya. Titanic Turkish version <laughs> olmuş yani.
Titanic ama Çanakkale'de.
<laughs> Aynen öyle.
Çarptı adam çarptı işte, bu kadar basit. Hiç böyle manevra, panik, heyecan. Yok abi.
Şey, orada bir tek şey eksik. Bu çalgıcılar vardı ya, Titanic'te batan çalgıcılar.
Na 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 na.
<laughs> Tek onlar eksik değil mi ama? <laughs> Bence bu zenginlerin kazası böyle oluyor. Yani ben Fiyoş'la gezerken de bana gelip motor çarpmıştı böyle durup dururken aynı anda. Ben sadece geldiğini görmüştüm. Bu da aynı işte. Gemi, vapura mı? Vapur ne bunun adı? Sürat teknesiyle mi?
Yat.
Yata mı çarpmış?
Yat. O kadar, o kadar.
Fakir olduğum için.
<laughs> İşte tekne işte genelde yüzüyor böyle şey ağır bir şey.
Deniz üstündeki herhangi bir şey benim için tekne, vapur. Çünkü fakirim.
Sakarya Yunuslar vardı ya.
Aa evet, onu biliyorum bak.
Yunus.
Fakiriz çünkü. Yok, yok yani bu kadar.
Şaka.
İşte zenginin tepkisi bile kibar.
Hı?
Çarptı.
Ay.
<laughs> Yata vurdu ama çarptı. Biz olsak.
Ya ben, ben, ben şu an sana ona değil sana gülüyorum ya.
Biz olsak var ya, yatıma çarptı diye ben.
Çünkü... Ama yatın olursa öyle mi tepki verirsin? Bir de onu düşün şimdi.
İşte zenginler böyle veriyor.
Yani hayır. Senin yatın var farz et. Ne tepki verirsin?
Aşkım. Tahmin et. <laughs> Bir tahmin et.
Bunda aslında komik değil, çok üzücü ve korkunç bir şey arkadaşlar. Ben normalde yani yüzücüyüm ama denizden çok korkarım. Boğulma anım bile var, anlatırım belki bir ara inşallah nasip olur. Yani bu durumda aslında hani şey yapacaklarını, gemiyi ne bileyim çevirseler izliyorlar abi. Geliyor, çarpıyor, aha vallahi çarptı. Hani harekete geç <laughs> abi. Yani geminin geldiğini görüyorsun ve hani hiçbir şey yapmıyorlar. Çok üzüldüm. İnşallah bir şey olmamıştır.
Kötü bir video ya. Üzücü bir video. Kimse yaşatmasın Allah.
Evet. Peki Atakan, videoların geneli hakkında ne düşünüyorsun abi?
Videoların genel hakkında şöyle söyleyeyim. Kötü videolar. Hani keşke çekmeseler, hani böyle <laughs> videolara daha kaliteli içerikli oluşturulsa. Çok cringe'ler. Aşırı cringe'ler. Hani benim de kendi cringe <laughs> videolarım da var. Ona bir şey demiyorum ama yani sadece tek sevdiğim burada o Dump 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 Reis Yasin abimiz. O çok güzel. Onun geri kalanını çok cringe buluyorum ya. Gereksiz buluyorum yani sosyal medya için.
Ne alaka? Ya o karpuz ya. Karpuz canım.
Ne karpuz bu da aç ya. Ne bileyim, bir dahaki videoda böyle Kore atıştırmalı, Türk atıştırmalı bir yemek falan çekelim.
Açım ben, çok açım vallahi çok açım.
Bunu Onu da yapacağız benzer.
Videolar.
Evet, yemek olursa okey arkadaşlar.
Göbek videosu beni çok kötüydü ya.
Yani ben tepkisizim çünkü ben günlük hayatımda <laughs> izliyorum.
Hep bunları tüketiyorum.
Benim keşfetim daha rezalet bu arada. Bu, bunlar iyi. Yani bunlar iyi. Bu abla dışında.
En cringe gelen hangisiydi?
Kız ya şu şöyle hmm. dilini çıkaran ya.
Bazıları keyifliydi bence.
Keyif, komikti.
Ama evet, komik olanlar da vardı ama gerçekten çok cringe olanlar da vardı. <laughs> Onlardan uzak durduk biraz.
O birincisi özellikle o adam.
Ya ben çünkü öyle bir şeye denk geldiğimde de, videoya denk geldiğimde de geçiyorum direkt.
Zengin zanneden. Geçiyor.
İzleyemiyorum hani.
Ben de.
Ama hani diğerleri komikti yani.
En güzeli hangisiydi?
En güzeli hangisiydi?
Pazarcı.
Pazarcıydı bence.
Pazarcı abiler.
Ayrıca o göbekli de otuz sekiz milyondan sonra bana iyi gelmeye başladı. Yani asla kötü değil.
Belki seni de takip eder.
Neler yapıyor acaba? Ben nereden yapabilirim?
Ya bir de şimdi adamın hani video tarzı belli olduğu için ben şeyi anlamıyorum mesela. Her videoda zaten göbeğini sallıyor. Daha fazla niye izliyorsun ki mesela?
Uğraşıyor.
İşte
on video izledin. on birincide farklı bir şey mi bekliyorsun?
Daha fazla sallamasını istiyorlar.
Aynen. Ya da bakalım başka yerlerinde
Evet. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben son video haricinde beğendim genel olarak cringe videolar serisini. Ben buna gelmek isterim.
Alışık olduğumuz videolar aslında biraz da. Yani çünkü artık eskiden mesela bunların bir tanesi bile çıksa beş yıl boyunca dalga geçerdik. Yani ben YouTube zamanında gençliğimizi hatırlıyorum mesela. Günün malı diye bir video vardı ya. <laughs> Salak salak böyle kamera karşısında bir şey yapardı. O adam on beş yıldır günün malı mesela. Başka böyle saçma sapan şeyler yapan adamlar vardı ve yıllarca dalga geçildi bu adamlarla. Biz bunlara artık yetişemiyoruz.
Ee,
İyiler vardı ya, çok cringe.
Bence bu sefer çalışılmış.
Videolarımız da vardı.
Şöyle çalışılmış. Videolar çok orijinal.
Evet.
Hepsi mantıklı. Geçenki nese böyle böyle, böyle yapan abla falan vardı.
Oğlum bugün çok yakışıklıyım lan. <laughs> Lan oğlum çok yakışıklıyım.
<laughs> Benim göbeğime de sallamadığını unutmadım. Yani salladığını unutmadım.
Yok canım estağfurullah.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Böyle şey.